Mira, okuldaki çalışkanlık ve azim günü yarışmasında zorluklarla karşılaşsa da pes etmeden emek vermenin ne kadar değerli olduğunu öğrenir. Bir zamanlar küçük bir kasabada az sayıda öğrencinin olduğu bir okul varmış. Bu okuldaki çocuklar birbirlerini çok iyi tanır, iyi anlaşır, daima birbirlerine saygı duyarlarmış. Bu öğrencilerden biri de 3. sınıfa giden Mira'ymış. Günlerden bir gün Mira erkenden uyanmış. Okul hazırlığını tamamlamış ve yola koyulmuş. Yolda gördüğü arkadaşlarına selam vermiş. Kuşların cıvıltısını dinlemiş, kelebeklerin peşinden koşmuş. Sonunda okula gelmiş. İçeri girer girmez okul bahçesinin rengarenk balonlarla süslendiğini görmüş. Güzel bir şarkının çaldığını duymuş. Herkes heyecanla bu günü bekliyormuş. Çünkü o gün okulda çok özel bir etkinlik varmış. Çalışkanlık ve azim günü. Bu özel günde her sınıf kendi küçük projelerini sergilemiş, kimisi resim, kimisi el işi gösterecek, kimisi de küçük bir icat tanıtacakmış. Mira da arkadaşları arasında en meraklı çocukmuş. O da yarışmaya katılmaya karar vermiş. Ama hangi konuda ne yarışacağını bir türlü bulamıyormuş. Ben resim yapmayı severim ama herkes resim yapıyor demiş kendi kendine. Belki bir rüzgar gülü yapabilirim. Eline renkli kartonlar, tahta çubuklar, biraz ip ve yapıştırıcı almış. Ancak işler düşündüğü kadar kolay gitmemiş. İlk denemesinde kartonlar yamulmuş. İkinci denemesinde rüzgar gülü dönmemiş. Bir an için üzülmüş. Gözleri dolmuş. Sanırım ben yapamayacağım diye fısıldamış. Tam o sırada öğretmeni Zeynep Hanım yanına gelmiş. Mira, başarılı olanlar hiç hata yapmayanlar değildir. Hatalarından ders alıp yeniden deneyebilenlerdir, demiş gülümseyerek. Azim başarının en önemli parçasıdır.
Mira öğretmeninin sözlerini düşünmüş. Derin bir nefes almış ve yeniden işe koyulmuş. Bu kez sabırla ölçmüş, dikkatle kesmiş, yapıştırıcıyı taşırmadan sürmüş. Rüzgar gülünü bitirdiğinde hafif bir meltem esmiş ve gül dönmeye başlamış. Mira'nın yüzünde kocaman bir gülümseme belirmiş. "Başardım!" diye sevinçle bağırmış. Yarışma günü geldiğinde okul bahçesi kalabalıkmış. Çocuklar yaptıkları işleri sergiliyormuş. Mira'nın rüzgar gülü rüzgarda dönüyor, güneş ışığında parlıyormuş. Yanına gelen herkes hayran kalmış. Ama Mira'nın içindeki mutluluk aldığı alkışlardan değil, vazgeçmeden çalıştığı içinmiş. Zeynep öğretmen törenin sonunda sahneye çıkıp konuşmuş. "Bugün gördük ki en güzel ödül sonunda elde ettiğimiz başarı değil, o başarıya ulaşmak için gösterdiğimiz sabır ve azimdir." Tüm öğrenciler alkışlamış. Mira da gururla gülümsemiş. O günden sonra ne zaman zor bir şeyle karşılaşsa kendi kendine dermiş ki, "Denemekten vazgeçmezsem başarırım." Ve böylece çalışkanlık ve azim günü sadece bir yarışma değil, her çocuğun kalbinde unutulmaz bir ders olmuş.